Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube kanalınız var büyük ihtimalle ki bu videoyu izliyorsunuz. Ne göstereceğim size? YouTube kanalınıza küçük resim, yani videolarınıza kapak fotoğrafı veya logonuzu yapabilirsiniz. Ne bileyim banner yapabilirsiniz. Ne varsa yapabilirsiniz fotoğrafla alakalı. Nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Tabii ben bugün küçük resim yapmaya göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz veya iOS'ta var mı bilmiyorum. App Store'a giriyorsunuz. PicsArt indiriyorsunuz. Şöyle şuraya çıkarayım. Bende Huawei olduğu için yok. APK olarak indirdim. Link falan koymayacağım. Direkt gidebilirsiniz. Hani yazarak çıkar sizde de. Arkadaşlar şu uygulamayı indiriyorsunuz. Bakın tüm videolarımın istisnasız hepsinin kapak fotoğrafını buradan yaptım. Çok hani ilk videolarıma bakarsanız saçma sapan kapak fotoğrafları var. Kullanmayı bilmiyordum. Büyük ihtimalle siz bunu kaç kere indirdiniz, sildiniz. Siz de hani güzel olmadığı için yani işte ne bileyim bundan yapmayalım falan filan dediniz. Arkadaşlar tamamen aşırı güzel, saçma sapan şeyler yok. Tamamen güzel bir uygulama. Şöyle girdiğinizde nasıl giriyorsunuz? Şöyle geliyor size işte yüklediğinizde hesap falan oluşturuyorsunuz. Sonra bu yere geliyor. Burada <clears throat> şuradan artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yeni bir proje oluşturacaksınız. Burada işte galerinizdeki fotoğrafları falan gösteriyor. Aşağı indiğinizde burada arka planlar var. Bunları kullanmanızı tavsiye etmem çünkü telifli olabilirler. Olmayan da vardır büyük ihtimalle ama telifli olanı da vardır. Ondan dolayı biz arka planda eğer fotoğraf kullanacaksak, yani nasıl diyeyim, şu şekil misal YouTube'a girelim. Bende YouTube'da yok bu arada. Çünkü Huawei olduğu için Google servisten hiçbiri yok. Şu şekil bir kanalımıza girelim. Bakın arkadaşlar kanal incelemeye alınacağı için ben şu şekil değiştirdim hepsinin kapak fotoğrafını. Eski videolarımın yani kapak fotoğrafını hatırlayanlar vardır. Bakın ilk videom bu değil de ilk videomun kapak fotoğrafına bakın mesela. Bak bunu sonradan değiştirdim. Bunlara bir bakın. Bir de şunlara bakın yani. Bunlar mı onlar mı diye sorsanız tabii ki bunlar. Şu videoda biraz izlendiği için sonradan değiştirdim. Bu şekil arkadaşlar. Şimdi siz de basit şekilde nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi misal ben ne videosu çekiyorum şu an? YouTube küçük resim yapma, kapak fotoğrafı yapma, işte kolayca Android'den, telefondan falan filan. Başlığı bu şekil bir şey olacak. Arkadaşlar ücretsiz fotoğraflara giriyorum. Buradan ya bana uygun ne olabilir? Bakın şu gözüme çarptı. Şuradan alayım. Şu biraz güzel. Genellikle videolarımda şöyle bulutlu güneşli şeylere renk verip kullanıyorum. Yani bakalım.
Kullandığım şeyler var burada da bu video için büyük ihtimalle şunu kullanacağım arkadaşlar. Şimdi açılıyor. Büyük ihtimalle siz şunu da araştırdınız. YouTube'un fotoğraf büyüklüğünü. Arkadaşlar hiç ona bakmanıza gerek yok. Araçlara basıyorsunuz. Kırpa basıyorsunuz. Şurada YouTube seçeneği var zaten. YouTube'a uygun olarak kesmeniz gerekiyor. Bakın kestiğinizde şuralar gidiyor, görüyor musunuz? Eğer siz bunu kesmeden yapsaydınız, yani şu şekil, yani eskisi gibi eski halini düşünün. Hah, böyle. Kesmeden yapsaydınız sizin kapak fotoğrafınız şuradakinden sonrakiler hep gözükmeyecekti. Yarım yarım olacaktı. YouTube'u seçiyoruz arkadaşlar. Sonra onaylaya basıyoruz. Buradan biz ne yapacağız mesela? Android'den YouTube küçük resim yapma ya da işte telefondan. Geliyoruz arkadaşlar. Şurada çıkartmalar var. Burada istediğiniz çıkartmayı bulabiliyorsunuz. Fakat İngilizcesini yazmanız gerekiyor. Yani eğer Türkçesini yazarsanız çıkar da sadece Türklerin ekledikleri çıkar. İngilizce yazsanız daha güzel olur. Mesela buraya ne yazacağım ben? YouTube logo. Yazdığınızda şöyle bir sürü şey çıkıyor. Biz şimdi YouTube'da işte küçük resim yapacağız. Ne seçelim buradan? Güzel bir şey seçelim. Bakalım bakalım. Bakın şu pembesini alalım bir. Buna renk vereceğiz şimdi. Şimdi bu pembe ama biz bunu mavi de yapabiliriz. Biz bunu her şey yapabiliriz. Şu şekil seçtikten sonra şurada ayarla var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Buradan renk tonunu seçiyorsunuz ve bakın istediğiniz her renk oluyor. Yani şu şekil, şöyle bakalım. Bu şekil bir renk güzel. Tamam, bunu onaylaya basıyorsunuz. Şöyle şuraya alsak şu anlık iyidir. Şimdi ne yapalım? Bir de çıkartmalardan ne yazalım? Thumbnail yazalım. Thumbnail. Yani YouTube'la alakalı, yani şu şeye yaptığınız, şu an yaptığınız şeye thumbnail deniyor. Onunla alakalı bakalım bir şeyler varsa ekleriz. Bir şey yok gibi. Yani nasıl desem, onu belirten bir içerik bulurum diye geldim de yok sanırım. Tamam, şu şekil çıkalım. Ne lazım olabilir başka? Bir tane Android telefon, yani mobile phone yazalım. Mobile phone. Evet, bakın bunlardan bir tanesini seçelim. Neyi seçelim? Elinde tutanlar var. Bakın iPhone var. Onlar yani şu an şeyde iOS'ta bu uygulama var mı bilmiyorum. Onları geçeceğim. Şunu kullanmak istiyorum. Bakın arkası boş olacak bu arada. Şu şekil, şu kol şöyle aşağıdan gelse. Şöyle adamın eline göre ayarlasak. Heh. Bu şekil adam burayı tutsa işte buraya ne yapsak?
Çıkartmalardan, aynen çıkartmalardan şey yazalım. White background, yani beyaz arka plan. Şunu seçelim arkadaşlar. Şimdi bu telefon içine bunu dolduracağız. Şu şekilde şunu şöyle çevirip küçülteceğiz bayağı. Telefon içine güzelce yerleştireceğiz. Üstüne yazı yazacağız. Yani arkası boş ya şu an. Öyle olmaz. Güzel durmaz. Şu şekil kesip üstüne yazı yazacağız. Çok kaliteli olacak mı bilmiyorum. Çünkü telefondan hani yaptığın zaman bak arkadakini oynatıyorum yanlışlıkla. Kaliteli yaparsanız olur. Bu tarz şeyler biraz sıkıntı. Onda da mouse bağlarsanız telefonunuza kolayca yapabilirsiniz gibi. Şu şekil çok zorlamadan. Hatta biz bunu değiştirelim direkt. Ne yapalım? Ne yapalım? Mobile phone yazalım. Buradan bunu seçelim arkadaşlar. Direkt arkası beyaz. Arkası beyaz değilmiş bunun da. Ne seçelim? Ne seçelim? Şunu seçelim arkadaşlar. Arkası siyah. Heh, tamam. Sıkıntı yok. iOS olsa da olur. Hiç umurumda değil şu an. Şuraya metinden, metin değil hatta YouTube simgesi ekleyelim. Biraz büyütsek sığar mı? Sığar gibi. Yani YouTube simgesi sığar da yazı eklemeyi düşünüyordum. Şu şekilde YouTube yazalım direkt. YouTube simgesi bulalım güzel bir tane. Şu gerçekçi duruyor. Onu alalım. Şu şekil içine geçirelim. Evet, bence güzel. Biraz küçültelim tabii. Bu şekil tamam. Şu telefonu da şuraya bir taşıyalım. Şunu da taşıyalım şuraya. Tam böyle oturtmaları yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu YouTube burada dursun. Tamam mı? Telefonumuz burada dursun. Şuraya parmağımla gösteriyorum da siz görmüyorsunuz. Şuraya bir yazı ekleyeceğiz. Şuralara da yazı ekleyeceğiz. Şimdi ne ekleyelim? Buraya ne yazalım? Buraya telefondan yazalım. Metini seçiyorum. Telefondan yazıyorum. Telefondan onaylıyoruz. Arkadaşlar bir sürü yazı seçeneği var. Benim genellikle kullandığım yazı türü şu. Luckiest guy. Çocuk demek. Guy yani neyse. Telefondan bu şekilde yazacağım. Hepsini bu şekilde yazacağım aslında. Şu şekil rengini falan bir ayarlayalım.
Dikkat çekici olmasını istiyorsanız rengi beyaz yapın arkadaşlar. Fırça darbesini de bu rengin arkasında ne olabilir? Bir sarı deneyelim. Yok, sarı kötü durdu. Telefondan bu şekil yazsak. Aynen bu şekil. Bir bakalım başka renk. Şuradan renk de seçebiliyorsunuz. Misal kırmızıyı şöyle daha koyu yapabilirsiniz. Kahverengi oldu. Biraz daha güzel yapabiliriz bunu. Yeşil yapalım bir. Şöyle. Yok. Bu da çok itici oldu böyle. Gözü yoruyor. Tamam. Bu güzel diyeceğim de videonun sonuna doğru değiştirebiliriz. Diğer yazılara bağlı. Telefondan thumbnail. İngilizce'de büyük i yok bu arada. Dikkat edin. Yani güzel durmasını istiyorsanız öyle yazmayın. Thumbnail şöyle tamam. Fırça darbesine ne seçelim? Şöyle deneyebiliriz. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz bu arada. Burada yani bunlar sadece otomatik renkler. Renk ayarlayabiliyorsunuz. Şunu şöyle. Güzel durdu. Thumbnail nasıl yapılır? Soru işareti. Güzel. Şunu şuradan tutup bunu da mavi yapmayı ve fırça darbesini beyaz yapmayı düşünüyorum. Veya siyah yok. Mavi yapalım. Koyu mavi, lacivert yapalım. Fırça darbesini de beyaz yapalım. Şu şekil. Evet. Hafiften kaydıralım. Aşağıya da ücretsiz yazıyorum. Bu arada PicsArt'ın ücretsiz APK'sını da indirebilirsiniz. Yani Google Play'deki büyük ihtimalle şey olacak. Yani ücretsiz olacak da nasıl diyeyim, premium olmayacak. Premium'u indirebilirsiniz. Araştırabilirsiniz. Ben açıklamaya link falan koymayacağım. Çünkü sıkıntı çıkabiliyor uygulamaların premium APK'sının linkini koyunca. Şimdi ücretsizi şu şekilde yapmak istiyorum. Yeşili seçiyorum. Koyu yapıyorum. Fırça darbesinde beyaz yapıyorum. Bence güzel durdu. Şöyle. Evet, bu burada olsun. Nasıl yapılır biraz daha kaysın. Telefondanın rengini değiştirelim bence. Fırça darbesini değiştirelim. Ne yapalım biz? Siyah güzel olmadı. Şu renk, şu renk. Hayır. Sarı, koyu sarı. Azaltalım şurasını. Güzel durdu, tamam. Şunu şöyle biraz daha üstte. Şimdi 2021'de yazalım. Çünkü bazı programları tanıtıyor arkadaşlar. Yani şey oluyor, artık kullanılmayacak derecede pahalanıyor böyle. Hani ücretsiz özellikleri hep kaldırılıyor. Hiç gerek yok. Biz direkt 2021'imizi yazalım ki insanlar yeni olduğunu anlasın. Rengini seçelim. Şöyle beyaz bir gidelim. Fırça darbesini deneyelim.
2021'i de bakalım ne renk yapabiliriz. Şöyle fosforlu mavi tarzında bir şey. Küçültelim biraz daha. Evet, bence güzel durdu arkadaşlar. Şuraya bir yere de fotoğraf ekleyeceğim. Şimdi büyük ihtimalle sansürleyeceğim de. Şuraya şey ekleyeceğim. Benim kanalın logosunu ekleyeceğim. Arkadaşlar videoyu hiç sansürlemeye istemiyorum. Kanalın logosunu seçene kadar videoyu durduracağım. Seçtiğimde devam ettireceğim. Evet, seçtik. Şu an bu fotoğrafın etrafı şöyle göstereyim. Beyaz değil mi? Şunu şöyle oynatabiliyorsunuz bu arada. Şimdi arkadaşlar ben buna şekil vereceğim. Şekil verme nasıl? Şimdi bu beyaz kısmı ben şey olarak yani keseceğim ama yuvarlak olarak keseceğim. Şu şekilde arkadaşlar, şurada şekil bölümü var. Buradan istediğiniz şekilde kesebiliyorsunuz. Saçma sapan bir sürü şekil var. Ben bunu yuvarlak olarak şey yapacağım. Bakın istediğiniz biçimde bunu oval şekilde kesebiliyorsunuz ama elinizin alışmasına bağlı olarak bunu biraz şeye göre ayarlamanız gerekiyor. Şöyle tam bir yuvarlak tarzında yaptığınız zaman şöyle ortasına basarak, yani şöyle göstereyim. Şuralara basarak şöyle tutarak şekil verebiliyorsunuz. Yani kaydırabiliyorsunuz. Şekili de şuradan veriyorum bu arada. Tamam, bu güzel. Kaydedelim. Etrafını kestik. Bakın çıkartma gibi durdu. Şunu şu nasıl yapılır kaydırdık, bir dakika. Şunu tekrar eski yerine, şunu da şuraya ekleyip biraz büyütelim. Çünkü nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu yaptıktan sonra bu kapak fotoğrafını çalanlar olacak. Hani çok gördüm benim kapak fotoğrafımı kullanıp video atanları. Bunu yapmayın çünkü YouTube tekrarlanan içerik sayıyor. Hani kapak fotoğrafı olsa bile tekrarlanan içerik sayıyor. Kanalınızın para kazanmasını açmaz öncelikle. Yani bu bilgiyi niye veriyorum? Eğer siz buraya kadar izliyorsanız yapmayasınız diye. Arkadaşlar şöyle ekleyin, hem almasınlar hem onların başı belaya girmesin hem sizin emeğiniz çalınmasın. Şu şekilde ekleyin. Tamam, çok güzel. Şu YouTube yazısını bir rengi değiştirerek bir bakayım nasıl güzel, daha güzel durabilir diye. Pembe mi daha güzel ya? Şu şekil. Mor var, pembe, kırmızı, sarı. Sarı yapalım. Ya da yeşil kalsın ya, bu şekil, bu şekil kalsın. Evet, bence güzel oldu. Şurada bir boşluk var. Oraya ne ekleyebiliriz? Oraya hiçbir şey eklemeyelim. Şöyle yapalım. Biraz şunu kaydıralım. Tamam mı?
Sonra şu 2021'i de biraz şöyle çekelim aşağıya. Ücretsizi de şöyle kaydıralım. Thumbnail yazısını biraz azıcık aşağıya. Tamam. Bakın oradaki biraz kapandı. Bu şekil çok boşluk bırakmayın. Çok dolu da olmasın. Nefes alsın. Mesela bakın. Hiç durmuyor. Bak şuradan giriyor. Şöyle nefes alıyor yani. Buna dikkat edin. Yazınız nefes alsın. Bakın her halükarda nefes alıyor. Çok boğmayın. Boğarsanız insanlar baktığı zaman çok karmaşık görür ve bunalır, direkt geçer videoyu. Yani izleyecekse bile izlemez. Ben öyleyim mesela. Videonun kapak fotoğrafı çok saçma sapan yazılarla dolu ise izlemeden geçiyorum yani. Neyse tamam. Şuraya bastığınız zaman daha değiştirme hakkınız olmuyor. Yani tasarımınızı kaydetmiş oluyorsunuz. Başka ne yapabiliriz? Başka bir şey yapmaya gerek yok. Şu şekil. Aa, var aslında. Thumbnail nedir? Onu bilmeyen olabilir. Ücretsizi aşağı çekiyorum. Nasıl yapılırı da aşağı biraz çekiyorum. Yeni metin eklemek istiyorum. Şöyle. Küçük resim yazsan da anlamayacak kişi çok aslında. Kapak fotosu yazacağım. Kapak fotosu. Kapak fotosu yazıp onaylayacağım. Şimdi buna renk ekleyeceğim arkadaşlar. Hangi renk yapayım? Şuradan renklere bir bakalım. Aynı rengi yapayım ama fırça darbesi değişik olsun. Bakın onun fırça darbesi biraz daha kırmızı. Fırça darbesini onu da tam kırmızı yapalım. Onunki biraz daha yani biraz daha diyorum. Onunki tam tersi. Onun içi beyaz, dışı kırmızı. Bunun içi kırmızı, dışı beyaz. Bence bu şekil güzel durdu. Hatta şu nasıl yapılır biraz, yok tam tersi. Biraz şunu şuraya kaydıralım. Şunu da şunun tam altına getirelim. Evet, bakın oradaki boşluk da doldu. Bence bu kadar yeterli. Şunu biraz aşağı çekelim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Onaylayalım. Evet. Buradan onayladığınız zaman şu üstten kaydetmeniz gerekiyor. Kaydede bastığınız zaman galerinize kaydetti. Galerinize bakabilirsiniz. Ben şu an galeriye girmeyeceğim. Yani her an her şey çıkabilir galeride. Arkadaşlar bunu YouTube'a nasıl yükleyeceğinizi ben anlatmak isterdim de bende YouTube uygulaması yok. YouTube Studio'ya giriyorsunuz. Kanalınız eğer doğrulanmışsa bunu ekleyebiliyorsunuz. Yani doğrulanmamışsa eğer doğrulayıp 24 saat geçtikten sonra ekleyebiliyorsunuz sanırım. 24 saat geçme olayını bilmiyorum. Canlı yayın için 24 saat istiyor.
Yani başka videolara bakabilirsiniz. Yani YouTube'da yani küçük resim nasıl eklenir şeklinde. Ben size nasıl yapacağınızı gösterdim. Bu uygulamayı kullanarak logo yapıp satan çok kişi var. Bir sürü kişi var. Adam uyuduğu yerden hani yapıyor saçma sapan bir şey. Satılıyor da yani yapan var. O şekilde arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.